Yemin ediyorum gidiyordu benim kamera. <laughs> Kamışla birlikte. E, kamış gitmez de.
Ben zaten o iğneye taktım. Zaten içim cız cız etti benim o iğneden çıkar diye.
Evet Aydın, Aydın abim yüz metreden kalamar çekiyor.
Hakikaten yüz metreden kalamar ya. Korkmasın diye de yavaş yavaş çekiyorum. Bacaklar korkmasın diye. Gerçi yavaşı bile hızlı. Güzel bir gün. Çok soğuk yok, yağmur yok, çok sıcak yok. İdeal balık havası. Kaptan teşekkür ediyorum. üç tane güzel orkinoz yakaladık. Yakalasaydık on üç tane yakalardık.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Ama balıklar istediğimiz boyutlarda değil diye devam etmedik. Hepsini de bıraktık, saldık.
Bence salmak salmakla bence en güzelini yap.
Salacaksın, salacaksın ki büyüklerini alabilesin.
Kesinlikle abi. Bak ben geçen gün biz bir kiloluk sinariti bıraktık. Dedik büyü de gel dedik.
Büyümüşü gelmiş.
Dün gittik abi sekiz kiloluk geldi sağ olsun.
Hızlı büyümüş.
Hızlı büyümüş abi birazcık. Hormonlu büyümüş. <laughs>
Tabii her zaman büyük küçükleri salacaksın ki denizde balık olsun.
Evet.
Salmayan arkadaşlar da umarım bu işten vazgeçerler. Çünkü çok yapan var.
Evet abi. Çok güzel bir kalamarımız geldi.
Çok güzel. Harika. Pırıl pırıl.
yüz metreden. Oh!
Oh, ağzımıza sıçtı.
Güzel güzel tükür, güzel tükürdü.
Ağzımıza.
<laughs>
Evet. Çok güzel.
Harika, harika bir boy.
Güzel. Benim üstüm siyah. Sorun yok.
<laughs> Ben de siyahım abi, sıkıntı yok. Görüşürüz arkadaşlar.